Annemizle tekrar yollara düştük. Ben onu ormanda bir kaybettim, seslendim. Tekrar geriye döndü. İnşallah bu sefer buluruz. O tabii çok hızlı gidebiliyor. Başka canlar gelmiş bu tarafa. Anne onlara kızıyor şimdi. Kızım. Dostlar burada çekimi durduracağım. Çünkü anneyi gözden kaybetmek istemiyorum. Nerede kızım bebiş? Bebişler nerede? Anne göstermeye çalışamaz. Buralarda bir yerde. Bir taraftan ses duymaya çalışıyorum. Nerede kızım? Bak ses dinliyor. Dostlar burada kapatıyorum. Şu dikenliği bir geçmem lazım. Büyük ihtimalle oralarda bir yerde. Anne geri dönüyor. Arkamda canlar var, onlara kızıyor şimdi. Hemen geliyorum. Geçen gün sizinle paylaştım. Sürü peşimden geldiği için gösteremedi. Bugün oradan yemek yediği yerden ayrılmadı. Karnını doyurdum. Bakın ormanda kaybettim, seslendim, geriye geldi. Sizinle bir kısmını paylaşmaya çalıştım. İşte bebişler. Aman Allah'ım, şu boncukların güzelliğine bakın. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Merhaba bebişlerim. Şu güzelliğe bakın ya. 4, 5, 6, 7 tane bebişimiz var. Annemiz burada. Şimdi biraz soluklanayım dostlar, nefes alayım. Şöyle çevreyi bir göstereyim. Bakın tamamen ormanın içi. İşte buradan almasam gece inanılmaz soğuk. Hele bir de yağış geldiği anda bu yavrular melek olur. Mecburen almak zorundayım dostlar. Yavruları çalıyorlar vesaire ama izliyorsunuz yani. Ben burada bunları bırakamam. Hadi kızım gidelim. Ben şimdi bebişleri alacağım koynuma. Sizlerle şu şekerleri bir daha paylaşayım. Şu güzellikler şu güzelliklere kıyılır mı kıyılır mı? Şunlara bakın şunlara.
<laughs> Çok şükür. Yani aramayla bulmak imkansız dostlar. İmkansız. Bir de şu sebeple de almam lazım. Çünkü tilki, çakal, sansar gibi canlılar da bunları doğal av olarak alıp algılayıp avlıyorlar. O yüzden almam gerekiyor. Anneye bakar mısınız? Beni bekliyor. Ey Allah'ım sen nasıl büyüksün ya. Hala şunu anlayamayan yaratıklara ne dersiniz ya? Sevgili dostlar, ormandan çıkıncaya kadar nefes nefese kaldım ve bir şey çıkarttım sonuçta. Buradalar, otağımıza getirdik. Şimdi anne de gelecek. Tabii yuvasını hemen terk etmiyor. Oraları koklayacak vesaire. Buraya gelecek. O gelinceye kadar ben bebişlerin başındayım. Onu hemen ben buraya otağın içerisine mamalar hazırlayacağım. Kuru mamalar. Gerçi burada kulübelerimiz var. Ama otağın içerisinde de olması lazım. Anne gelecek şimdi bebişlerim, tamam mı? Gülermiş benim güzel kızım. Bebişleri aldık. Hadi gel. Gel kokusu bak. Kazağımda. Hadi gel. Gel kızım. Gel ben seni bebişlere götürüyorum. Gel gel. Aferin benim kızım. Şu mutluluğa bakın. Gel gel gel. Gel evladım gel. Güzel annem benim gel. Hemen yavruların yanına kadar gideyim. Sonra ben sana mama getireceğim. Gel bakalım, gel bakalım. Gel bakalım kızım. Aferin benim güzel kızım. Güzellik de güzellik. Gel. Bu arada sulukları da temizlemiştim iyi ki. Gel bebişim. Milka şimdi diğerlerine kızıyor. Bak. İşte bu. İşte bu kadar. Rahat mısın benim kızım? Nasıl kabullendi yuvayı görüyor musunuz? Aferin benim güzel kızıma ya. Muhteşemsiniz ya, muhteşem. Annemize bir tava dolusu mama getirdim. Üzerine bir kez daha konserve açtım. Bebişler içeride. Anne konserveyi yesin. Mamayı hemen otağımızın içerisine koyacağım. Diğer canlar da geliyor. İyi, anne burayı sahiplendi. Bebişler geldi, bebişler. Siz yediniz hepsinden. Burnuna bak, ne sakladın yine. Bunlar da bebişlerin seslerini duyuyorlar. Hadi geç kızım içeriye. Ben şunu içeriye atayım şöyle. Geç. Aferin benim kızıma. Onlar gelmez. Onlar gelmez. Ben tekrar gitmeden uğrayıp kontrol edeceğim. Aferin benim kızıma. Nasıl yuvasını koruyor şimdi? <laughs> Akıllı kızım. Geleceğim ben. Önce şu işlerimi bir halledeyim. Birazdan ayrılacağım dostlar. Anne ve yavruları tekrar kontrole geldim. Kızım sen niye kalktın? Teşekkür etmek için mi? Güzellik.
Mutlu musun? Şu gözlere bakın. Nasıl duygulanmazsınız ya, şunlara bakın. Tamam kuzum, tamam. Hadi bakalım. Bebişleri koynuna almış yatıyor. Tekrar ben şöyle göstereyim. Bebişlerimiz artık üşümeyecekler. Hadi geç yat. Geç al koynuna kızım bebişlerini. Aferin sana. Bebişlerimiz orada. Karnı tok. Mamaları burada. Elimden geleni yaptım dostlar. Allah büyüktür. Bundan sonrası artık Allah'a emanet. Biz kaldığımız yerden devam edeceğiz. Değil mi kızım? İşte tırtıllar anne yemmeye gidiyorlar bakın. Orada ne yapardı açıkta? Binlerce can açıkta ama maalesef. Evet. Görüşmek üzere kızım. Allah'a emanet ol. Yaşam alanındayım dostlar. Hemen çocukların mamalıklarını doldurdum. Ondan sonra diğer işleri halledeceğim. Şöyle sizlerle mamaları bir paylaşayım ben. Güzellikler. Konserve açacağım da birazdan. Önce şu kuru mamaları bir halledeyim. Diğer tarafta tamamen dolu. Çocuklar karınlarını doyurmaya başladılar. Yiyen çekiliyor. İyi, bugün şanslarına hava güzel. Buradakiler şanslı olanlar kısmen. Kulübeleri var. Sulukları, her şeyleri var. Burada da bol miktarda mamalar. İşte burası da mamalarla dolu. Şimdi onlar karınlarını doyururken ben şu ufaklıkları bir doyurayım. Bu bölgedeki işlerimin tamamını bitirdim dostlar. Suluklar pırıl pırıl, tertemiz. Her şeyi yıkadım. Kulübelere mamalar yedeklendi. Bakın çocuklarımız orada yatıyorlar. Kimi geziniyor. Çok şükür. Ulaşabildiğimiz hiçbir yerde canları aç bırakmıyoruz. Yat yat, kalkma. Kalkma güzellik. İşte bak mamaları burada. Dedim ya, bugün hava güzel olunca güneşlenme peşindeler, dışarıdalar. Keyfini çıkarsınlar. Kimi kulübelerin önünde yatıyor, kimi içerisinde. Bizim güzellikler de oradalar. Bakın burada da bir tanesi karnını doyurduk. Şimdi uyuma peşinde. Uyuyor muydun? Uyandırdım mı ben seni? <laughs> Hadi yat bakalım kaldığın yerden. Sular burada. Her yerde sularımız var. Ben buraları da koyuyorum ki. Değil mi? Mutlu muyuz? Mutlu muyuz? Mutlu muyuz? Mutlu muyuz? Güzellik. <laughs> Orası senin mi? Tak, çok güzel. Tam güneşe göre. Akşam güneşi güzele vurulmuş değil mi? Orası da senin mi? Hadi bakalım. Bir kısmı bakın kulübelerin içerisinden karnını doyuruyor. Tamam, gelmem ben. Sen rahatına bak. İstediğin gibi ye.
Devam ediyorum dostlar. Burada hep aynı sıkıntıyı yaşıyorum dostlar. Yine havladılar. Diğer canlar da geldiler. Hemen hareket edeceğim. Bakın yaşam alanımızdan sesimi duyan. Ne oldu? Minik niye geldin? Burada da bebişlerimiz var. Şu bebişlerin güzelliğini sizinle bir paylaşayım. Anne yemiyorlar. Önce bir emsinler. Ben onların otağın üstünde bakın. Konservelerini hazırladım. Tavada hazır. Ama önce süt mü içtiniz siz? Gözler açılmış güzel. Gezmeye de başladık. <laughs> Çok güzeller ya. Burada suları da var. Ben şimdi konservelerini yedireceğim. Ondan sonra içeriye kuru mama da yedekleyeceğim. Aç kalmayacaklar. Yarın da yemekleri gelecek. Böyle devam edeceğiz. Ben konserveyi koydum. Anne yiyor, süt olarak bebişlere geçiyor. Henüz daha konservenin kokusunu alamadılar sanırım. Gayretle <laughs> emmeye devam ediyorlar. Ben mamaları yedeklerken onlar sütlerini içmişler. Şimdi yavruları konserveye koydum, bitiriyorlar. Tabak boşalsın ki ben kuru mama yedekleyeceğim. Bakın karşıda da otağımızın içerisinde kuru mamalar var. Uzun süredir oraları sizlerle paylaşmıyordum. Bu canlarımızın hepsi bu bölgeden karnını doyuruyor. Sütlerini içtiler. Konserveleri de yediler. <laughs> Güzel olduk mu? Çok güzel olduk tabii. Afiyet olsun. Buradaki mamalıklarımızı da doldurdum. Suların hepsi dolu dostlar. Temizledim güzelce. Kuru mamaları var. Bu yukarıdan geldi. Diğerleri burada. Hepinize afiyet olsun. Buradaki çocuklarımızın da tavasını kuru mamayla doldurdum. Üzerlerine konservelerini açtım. Birkaç tane yukarıda var. Burada var. Yine onlar da, şunlar da gelip yiyecekler. Hepsine yetecek kadar mama bırakıyorum. Tamam mı kara çocuk? Görüşürüz. Senin karşında ne var? Onu da alalım. Allah'a emanet olun. Tavamız dolu. Acıktıkça gelip yerler. Zeytinlerin yanına geldim. Hemen kuru mamaları, konserveleri, suları, her şeyi hazırladım. Kulübelerin içerisine mamaları yedekledim. İki tanesi geldi. Bir tanesi anneyle geziyor. Anne artık bebişleri gezdirmeye başlamış. Tabii çevreyi öğretecek, yaşama şartlarını, suyu nereden bulacaklar, nerede sığınacaklar. İşte içgüdüsel olarak gezdirecek. Değil mi? Ben buraya bol miktarda mama, konserve hazırladım. Onlar da gelince yiyeceklerdir. Kulübelerin içerisini de göstereyim bakın. Yedek mamaları da orada. Afiyet olsun.
Çocuklarımızın kuru mamaları ve konserveleri hazır. Gördüğünüz gibi güzelce karından doyuruyorlar. Gece inanılmaz bir soğuk vardı. Her yer buz ve ayaz. Şimdi biraz güneş çıktı. Canlar da rahat ettiler. Kuru mamaları burada. Onlar karınlarını doyursunlar. Ben de diğer işlerimi halledeyim. Bunlar da bizim beşi bir yerdeler. Konservelerini, kuru mamalarını hazırladım tabakta. Bakın karşıda da hemen kuru mamaları var. Yedeklendi. Afiyet olsun. Annelerini de güzelce dışarıda doyurdum. Şimdi başlarında bekleyeceğim. İyi, kavga etmeden yemeği öğrenmişler. Buradaki çocuklarımızla da iki grup halinde mamalarını koydum. Bak karşıda aracın arkasında var, burada var. Üzerlerine konserve açtım iki gruba da. Güzelce karınlarını doyuruyorlar. Orada da yemeğe devam ediyorlar. Bol miktarda mamalar bırakıyorum. Çünkü ürken canlar var. Hoş geldin sen de. O da yiyecek şimdi. Diğerleri çekilince yiyecektir. Devam ediyoruz. Afiyet olsun. Güzelliklerin yanındayız. Yine devam ediyoruz. Yemekleri kontrol edeceğiz beraber, değil mi? Gel. Burayı göstereyim mesela. Yemekler konmuş. Burada da bol miktarda yemekler var. Çocuklarımız karınlarını doyurmuşlar. Şimdi güneşlenmenin tadını çıkartıyorlar. Ben hemen üst tarafa geçeceğim. Oraları kontrol edeceğim. Eksikler varsa tamamlayacağım. Bu güzelliği sizinle paylaşmadan geçemeyeceğim dostlar. Bakın hepsinin karnı tok. Buradakinin uyuz tedavileri devam ediyor. İyileşecek yakında inşallah. İşte bu. Karınları tok. Burada mamalığımızı gösterdim. Tıka basa yemeklerle dolu. Yine ekip tarafından yemekler konmuş. Sorun yok. Burayı da hemen sizinle paylaşayım. İzleyen dostlar hatırlıyorsunuz. Çoğu zaman buralar boş kalıyordu. Mama dolduruyordum. Bakın burada da yemek var. Neymiş? Buraya da mama açmama gerek yokmuş. Biz olan biten her şeyi sahada sizinle paylaşıyoruz. Ben ne görüyorsam sizlere de onları göstermeye çalışıyorum. Hepimizin Allah yardımcısı olsun. Afiyet olsun çocuklar. Bir üst bölgeyi sizlerle paylaştım. Orada yemekler doluydu. Mama açmadım. Bakın bu bölgede mamalar yok. Sizlere hep ne anlatıyorum? Ekiplerin ulaşamadığı bölgelere bizler ulaşacağız. İşbirliği yaparak bu işi çözeceğiz diye. Ne canlar mağdur olacak ne insanlarımız. Bunları açıp yayınlara bakarsınız. Yeni izleyen dostlarımız YouTube Sevpati Doğal Yaşam Alanları derseniz orada neler anlattığımı göreceksiniz. Bakın bu da evde bakılmış atılmış bir can.
Nasıl göstereyim bakın, kuyruğu yok, görüyor musunuz? Büyük ihtimalle yavruyken rot diye alındı. Safkan diye. Öyle çıkmayınca da sonu işte buralar. Bakın oraya da mamalar yedekledik. O çocuğu da yeni görüyorum. Karınlarını doyuruyorlar. Yine burada da mamaları var. Şöyle çevreyi göstermeye çalışıyorum ben size bakın. Gel evladım gel. İşte burada da mamaları var. Hepinize afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Bu çocuğumuz da yakında iyileşecek inşallah. Bir dahaki gördüğümüzde ben sizlere gelişmeleri paylaşacağım. Durumu bu. Burada mamaları bitirdiler. Ben tekrar ilave ettim. Bir kez daha buraları doldurdum. İç taraflar dahil olmak üzere. Bakın hala gelip yiyorlar. Yukarıdaki mamalığı da tamamladım. Tavalarımızı. Afiyet olsun. Hepinize yetecek kadar mama bırakıyorum. Dönüşte bir kez daha kontrol edeceğim. Eğer bitmişse bir daha tamamlamam gerekecek çünkü. Bakın aşağıdaki sürü şimdi beni bekliyor. Ben o tarafa doğru hareket ediyorum. Bu bölgenin mamaları da tamam. Ben tabii biraz buraya yaklaşınca az önceki sürünün bir kısmı ağaçlıkların içerisine kaçtılar. Benden sonra gelip yiyecekler. Bol miktarda mamalarını bıraktım. Bakın betonların üzerinde mamalar dolu. Az önceki paylaştığım büyük çocuk bakın uyuz olan biraz sevdim. İşte sevgiden ayrılmıyorlar. Allah'a emanet olun çocuklar. Bunlar da bizim iki yetim. Onların konservelerini açtım. Şimdi yuva gibi yaptığımız şeyin önünde duruyorum. Büyük canlar içeriye girip konservelerini yemesinler. Önce onlar bir doysunlar. Hadi yiyin bakalım. Daha sonra ben o tavamızı kuru mamayla doldurup yuvanın içerisine koyacağım. Tavalarını da mamayla güzelce doldurdum. Konserveleri yediler. Şimdi tıkır tıkır da kuru mamaları yesinler. Aç kalmayacaklar. Buradaki çocuklarımıza da kuru mamalar üzerine bir hayli konserve de açtım. Karından doyuruyorlar. Onlar mamalarını yerken ben şimdi ıslanmayacak şekilde kuru mamalarını da yedekleyeceğim. Çocuklarımıza iki grup halinde mamalarını verdim. Dostlar mümkün olduğu kadar süpürüp veriyorum. Yani bu pisliğin içerisine dökmüyorum kesinlikle. Ama biz süpürüyoruz işte ortamın halini görüyorsunuz. Bakın onların mama yediği yer temiz. Bu çocuk karnını doyurdu. Diğeri de gelecek şimdi. Ben size yedek mamaları da hemen paylaşayım. Afiyet olsun. Konservelerini de açtım tabii ki. Hiçbirine haksızlık yapmıyorum.
Burada da kuru mamaları var. İstediğiniz gibi karnınızı doyurun bakın. Çocuklarımızın tavalarını hazırladım. Bakın bu siyah beyaz anneyi geçen ikisinde paylaşmıştım. Yaklaşık bir haftalık yavruları var. Ama yavruların nerede olduğunu bilemiyorum. Anne çok ürkek. O yüzden de takip etmeye kalkmıyorum. Yavrular taşır perişan olur diye. Kuru mamalarını da yedekledim. Bol miktarda kuru mamaları var. Oraya da konserveli tavaları hazırladım. Yaklaşmıyorum ki korkmasınlar diye. Yine etrafında da canlar var. Onlar da gelip yiyecekler. Buraları sizlerle ara ara paylaşıyorum. Bu yavrularımız ileriye gelecek. Orman içerisinde daha noktalarımız var. İşte mama yedeklediğimiz yerleri her videoda farklı farklı göstermeye çalışıyorum ama her beslemede buralar tekrar dolduruluyor. Ben şimdi hareket edeyim. Bakın onlar şuradan arka taraftan ileriye geliyorlar. Oraya da mama koyacağım. Bakın bu tarafa gelecekler demiştim. Ben buraya onların mamalarını tekrar hazırladım. Üzerinde konserveler var. Hadi gelin. Büyükler gelmeden karnınızı doyurun bakayım. Konservelerinizi yiyin. Geç bakalım. Aferin sana. Onlar her noktayı biliyorlar. Afiyet olsun. Çocuklar afiyet olsun. Yemekler güzel mi? Taze taze sizin için toparladık. Yavrumuz da burada. O da arkadaşlarla karnını doyuruyor. Abileri, ablaları hepsi buradalar. Kuru mamaları biz yine her zamanki yerlerine yedekledik. Ben şimdi diğer tarafa da yemek götüreceğim. Oraya da bol miktarda yemek ve kuru mama koyalım. Siz burada uslu uslu karnınızı doyurun. Görüşürüz. Burası da tamam. Bakın tavamız yemekleriyle dolu. Kuru mamalar burada. Bu çocuğumuz kuru mama yemeği tercih etti. Canı nasıl istiyorsa öyle yapsın. Diğer tarafta yemeğini yedi. Geldi burada kuru mamasından da yiyebilir. Afiyet olsun. Çocuklar afiyet olsun. Bunlar beş kardeşler. İkisi geldi. Bir tanesini görüyorum ileride gözcü olarak duruyor. Ağaçların altında. Diğerleri de buralarda sanırım geziyorlardır. Bakın bir iki tanesi yatıyorlar. Onlar gelecekler bizden sonra. Yaramazlar. Kuru mamaları da yedeklendi. Tamam, yaklaşmıyorum. Doyurun karnınızı bakalım. Çocuklar afiyet olsun. Ilık ılık yemeklerini yesinler. Bahsediyorum dostlar. Yeni toparladık da yemekler ılık. İçleri ısınsın çocukların. Bol miktarda yemeklerini koyduk. Hemen burada kuru mamaları var pakette. Görüşmek üzere. Rodi kızım sesimizi duydu, bu tarafa geldi arkadaşları. Rodi sanırım bu tarafa yerleşmişler. Yemeklerini getirdik. Şu örtüye koyalım. Hemen ileride otallarımız var. Oraya da yemekler koyacağız. Aşağıdaki sürü de buraya geldi. Dur kızım, sakin sakin. Çok acıkmış. Hadi yiyin bakalım.
Bunun yemek yemesini çok seviyorum ben. Çocuklarımıza hemen yemekleri koyduk. Bakın bir tanesi kulübenin içerisinden yedeklediğimiz kuru mamaları yiyordu. Şimdi fark etti yemekleri. Bol miktarda yemek bırakıyoruz. Ben çekileceğim. Arkamda da canlar var. Onlar da gelecekler. Afiyet olsun. Ben yine de size kulübelerin içerisindeki kuru mamalarımızı göstereyim. Burada kitabımız dolu. Karşıda görüyorsunuz, orası da dolu. Diğer canlar da gelmeye başladılar. Hepinize afiyet olsun. Çocuklarımızın yemeklerini doldurduk. Tavalarımız şu an yemeklerle dolu. Ben de etrafta mama yedeklediğimiz kapları toparladım. Size afiyet olsun çocuklar. Güzel mi yemekler? İhtiyarımız da geldi. O da oradan karnını doyuruyor. Soner boşalan kovalarımızı ayarlamaya çalışıyor. Ben de dediğim gibi yedek kaplarımızı toparlıyorum. Şimdi kuru mamalarını uygun yerlere yedekleyeceğiz. Sen de doydun mu güzellik? Çocuklarımızın yanına geldik. <laughs> Ake kızım. Geldim geldim. Şimdi hepsi toparlanıyorlar. Şöyle bir etrafı göreyim. Evet, bunlar yeni atılan yavrular. Onların hepsini karnını doyuracağız. Yemekleri getirdik. Şöyle bir gözden geçireyim. Yeni bir şey, bir sıkıntı var mı yok mu? Daha sonra zaten detaylı bir tarama yapacağım. Çocukların tavalarını hemen doldurduk. Bakın iki grup halinde yemeye başladılar. Onlar bir yesinler. Biz bir taraftan da yavrulara buraya tava koyduk. Bunlar da karınlarını doyuruyorlar. Ama yavrulardan iki tane noksan var. Bakacağım etrafa. Mamalar falan her şey bitmiş tabii kulübelerde. Acıkınca dağılmış olabilirler. Ben arka tarafa yemek götürüyordum. Yavrulardan biri o tarafa geçmiş. Oradaki tavanın da yerini öğrenmiş. Sen orayı öğrendin mi? Güzellik. Gel ben seni alayım da.
Öğrenmiş öğrenmiş.
<laughs> Hemen hırlamaya başladı. Yavruyu sudan geçirdim, aldım. Buraya getirdim şimdi. Diğerleri yiyip kulübelerine çekildiler. Gülen kızım da geldi. O da karnını doyuruyor. Buradaki tavamızı da doldurdum. Sonra yine yavruların başından ayrılamıyor biliyorsunuz dostlar. Onlar yetimler. Önce onların güvenliği ve karnını doyurmaları önemli bizim için. Burası da tamam. Şöyle göstereyim. Bütün tavaları dolu. Ben çevre kontrolü yaparken Soner da tüm kulübelere mamalar yedekledi. İşte mama paketiyle geliyor, görüyorsunuz. Hepsinde mamalarımız var. Karşı taraf, bu taraf.
Bu yetim garibim kendi kendine sızlanıyor burada, ne yapsın. Bebişim. Bütün temennimiz hayatta kalmaları ama ben umut bağlayamıyorum maalesef. Sen niye ağlıyordun güzelim? O ahı bir duyan da var. Elbet hesap sorulacak değil mi? Hep söyledim ya, şu yaşam alanları kurulsun. Anneleriyle oraya koyalım. Güzelce tertemiz bakılsın. Yavru 3 aylık oldu mu anneyi kısırlaştır. Yavrunun yanına getir. Bu yavrular da büyüyünce onlar da kısırlaştır. Sorun bitti. Bu kadar basitken bu kadar ahlaksızlık, ölüm, zulüm neyin nesidir? Buradaki çocukların da yemekleri tamam. Şöyle gösterelim. Bol miktarda yemekleri var. Buraya da kuru mamalarını doldurduk. Afiyet olsun. Hadi yiyin bakalım güzelce. Çocuklarımızın yemeklerini verdik. Yemeğimiz azaldı dostlar. Şöyle göstereyim. Burada kuru mama. Şimdi yakından göstereyim bakın. Kuru mamalar koyduk. Üzerine sulu yemek koyduk ki yemeğin suları mamalara aksın. Güzelce yesinler. Sen yine oradan bana mı bakıyorsun? Saklandın mı? He? Diğer arkadaşlar da buradaydı. Onlar arka tarafa kaçtılar. Sen en cesurları sen misin? Güzellik. Onların da yavrularının yemeklerini de göstereyim, buradalar. Diğerleri de gelip yiyecekler. Kuru mamalarını hepsini yedekledik biz. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Kara çocuk nasılsın bakalım? Afiyet olsun güzellik. Burada da yine kuru mama, üzerine çorbalar, yemekler. Hadi ye bakalım. Sonra şimdi kuru mamalarını yedekleyip geldi. Ondan önce de biz tavaları hazırladık zaten. Bak. Alttan da hepsinin kuru mama var. Buranın da yine aynı şekilde. Afiyet olsun. Sen niye kızıyorsun orada? Gel ye. Size de afiyet olsun. Size de afiyet olsun. Burada da yine bir tavamız hazır. Dediğim gibi bakın arka tarafta çocuklar kuru mamalarını yiyorlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Anne yavruları gezdirmeye başlamış. Yemekleri, mamaları da bitmiş. Etraftaydı, onları toparladık. Buraya onlara biz yemek ayırdık tabii ki. Her ne kadar yemek azalsa bile anneler yavruların yemekleri her zaman bizde ayrılıyor. Diğerlerine idare edecek kadar, yetmezse konserveyle devam ediyoruz. Bakın içeride de kuru mamaları var. Afiyet olsun. Doydun mu kızım?
Hadi iyi bakalım. Allah'a emanet olun. Buradaki çocuklarımıza kuru mama koyduk. Üzerlerine konserve açtık. Biraz yemeğimiz var. İleride yine daha küçük 2 aylık kadar yavrular var. Onlara vereceğiz. Burayı artık kuru mamayla idare edecekler. Yedeklemelerini de yaptık. İşte bol miktarda kuru mamaları da konserveleri de var. Hadi bakayım, size afiyet olsun. Yemekleri buraya ayırdım. Burada sütlü anneler var. Orman içerisinde yavruları olanlar var. İki yavrumuz da orada. Soner dozeri tutuyor buraya gelmesin diyor. Az önce konservelerini, mamalarını yedi. Buraya da yemeklerini bıraktık. Kuru mamaları da burada. Şimdi ben de çekileyim, diğer yavrular da gelsin.
Ali Kocaerkek, Sema Durmuş, Seher Ece, Burhan ve Orhan Doğru, Cemile Düzel ve Meral Lale Ertem'e çok teşekkür ederiz. Emanetleriniz yerlerine ulaşmıştır. Allah hayrınızı kabul etsin.